Nisan'ın ilk günlerinde Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. 1 Nisan Pazartesi ve 2 Nisan Salı günü ülke genelinde yağış ve kuvvetli rüzgar beklenmiyor. Pazartesi günü Marmara geneli, Ege, Akdeniz kıyılarında, yer yer Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 25 derece üzerinde seyredecek. Doğu Anadolu hariç ülke genelinde 20 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Pazartesi günü Ankara'nın 24, İstanbul'un 25, İzmir'in 27 derece olacağı tahmin ediliyor. 2 Nisan Salı günü Marmara, Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu genelinde ve Batı Orta Karadeniz kıyılarında, yer yer İç Anadolu'da 25 derece üzerinde sıcaklıklar göreceğiz. İç Anadolu genelinde ve Ege'nin iç kesimlerinde 20 derece üzerinde, Doğu Anadolu genelinde 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar etkisini gösterecek. Salı günü Ankara'nın 24, İstanbul'un 25, İzmir'in 28 derece olacağı tahmin ediliyor. 3 Nisan Çarşamba günü Karadeniz kıyılarında ve yer yer iç kesimlerinde yağmur yağışı görülebilir. Çarşamba günü Marmara'nın doğusu ve güneyinde sıcaklıklar düşecek. Bu bölgelerde ve Doğu Anadolu genelinde 15 derece üzerinde, yer yer 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Ege, İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu genelinde 20 derece üzerinde, İç Anadolu'nun güneyi, Ege kıyıları, Akdeniz'de Antalya, Adana çevresinde ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında ise 25 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Çarşamba günü Ankara'nın 22, İstanbul'un 20, İzmir'in 23 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.